CIMSA. Arkadaşlar, çimento depremden sonra çok aşırı bir şekilde değerlendi. Bu aşırı değerlendirme sonrasında gerçekleşen kar realizasyonları ile bir durgunluk yaşamaya başladılar. Şimdi önümüzde çimento fiyatlarını etkileyebilecek bir gelişme peydahlandı. Rusya-Ukrayna savaşının bitme ihtimali. Son dönem gelişmelere baktığımızda Ukrayna tarafının masaya oturmaya istekli olduğunu görüyoruz. Tabii ateşkes ve barış için her iki taraf da bunu istemeli. Sadece bir taraf barış istediğinde diğer tarafın talepleri çok daha yüksek olması ve bu durumun da ateşkesi engelleyici bir unsur olma ihtimali yok değil. Şimdilik bu durumdan müstesna olarak firma hakkında konuşalım. Ülkemizde yapı endüstrisinin durumu ayan beyan ortada. Sektör gerileme halinde, ev, dükkan, kısaca yapı fiyatları geriye doğru gidiyor. Burada e, fiyatlar normal seviyesinde durabilir ama enflasyon ortamında sabit bile dursa her ay aşağı yukarı yüzde beşlik bir gerileme var. Kaldı ki son dönemde birçok ilde yüzde bir kadar reel olarak da düştü ev ve dükkan fiyatları. Çimentoya talep tabii ki sıfır değil. Ülkede ne olursa olsun belirli üretimler yapılıyor. Özellikle deprem bölgelerinde. Pandemide yapılan yatırımlar ile çimento ihraç eden bir ülke haline geldi ülkemiz aynı zamanda. Dolayısıyla çimento ihracatımız da var. Ancak her ne kadar satış olsa da ihracattaki durgunluk sebebiyle sektör büyüyemediği için karlılık da büyüyemiyor firmalarda. Çimsa'nın geçtiğimiz çeyreklere göre karı çok kötü durumda. Bu arada arkadaşlar ben faaliyet karı ve hasılata bakıyorum. Firmanın taşınmaz satıp bunu kâra yazmasını firma büyümesi olarak değerlendirmiyorum. Bunlar bir defaya mahsus işlemler olduğu ve firmanın geleceğini de konjonktüre göre olumlu ya da olumsuz olarak etkileyeceği için derin analiz konusu. Ben burada faaliyet karı ve çok çok hasılat üzerinden gelen verileri ele alarak kendi görüşlerimi paylaşıyorum sizlere. Neyse, firmanın hasılatına baktığımızda geçen sene hasılatın dört milyon sekiz yüz ve bu sene de beş milyon üç yüz olduğunu görüyoruz. Hasılat enflasyonun bu yoğun olduğu dönemde her ne kadar artsa da yüzde on birlik bir artış sektörün durumuna göre yeterli bir artış değil. Hatta maliyetlerin de arttığını düşünürsek brüt karın sekiz yüz on beş milyondan yedi yüz milyona düştüğünü görüyoruz.
Bu duruma göre firmada işlerin iyi gitmediği kanaatine varıyorum ben. Tabii arkadaşlar, bir de işin şu yönü var. Çimento firmaları stakeholderları, yani kendileriyle iş yapan, ilişkili olan firmaların çok yoğun olduğu firmalardır. İşler iyi gitmeye başladığında da bu fiyatları göremeyiz. Ben şimdiye kadar firmanın hisse senedi fiyatının neden hareket etmediğini anlatmış oldum size. Benim amacım gerçekleşeni görüp mevcut durumu anlamamızı sağlamaya yarıyor. Eğer bu firmaya yatırım yapıp para kazanmayı planlıyorsanız genel olarak sektörün hareketleneceği zamanı tahmin edip ondan önce bu hisse senedini alıp portföyünüze eklemeniz gerekir. O da sizin öngörünüz ve beceriniz ile alakalı. Bu hisse hakkında size tavsiyem yeni inşaatlar yapılmaya başlamadan ve talep oluşmaya başlamadan önce, yani piyasayı koklamanız ve bu durumdan en az bir ay önce bunu tahmin edip hisse senedini alıp portföyünüze eklemenizdir. Bu öngörünüz yoksa bu hisseyi alıp satmakla ilgili yapacağınız işlem kumar oynamanın ötesinde bir anlam ifade etmeyecektir bizler için. Bu iş çocuk oyuncağı değil arkadaşlar. Paranıza sahip çıkın ve piyasayı iyice koklayın. Sonuç olarak Çimsa'ya baktığımızda CIMSA çok iyi yönetilen bir şirket. Ancak firmanın hisse senedini alıp para kazanma firmanın iyiliğinin ötesinde yatırımcıda da bir tahmin becerisi gerektiriyor. Bu sebeple piyasayı iyi koklayarak inşaatların artacağı dönemden, artmasını beklediğiniz dönemden hemen öncesinde bu hisse senedinde pozisyona girmeyi tavsiye ederim sizlere. Bunlara bakmadan alırsanız toto oynamış olursunuz arkadaşlar. Kolay gelsin.